Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve aleyhi sahbihi ecmain. Estağfirullah, Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Sadakallahu lazim. Bir cuma akşamı daha hep birlikteyiz inşallah. Ramazan ayını ve bayramı idrak ettik. Bugünlere kavuştuk elhamdülillah. İnşallah Ramazan ayında Kadir Gecesi'nden, bayramdan aldığımız feyiz bereketi bir yıl boyunca üzerimizde tesir olur. Bu bereketle bir dahaki Ramazan'a Rabbim sıhhat afiyet içinde bizi tekrar kavuşturur. İsa Aleyhisselam bir gün havarileriyle birlikte yolculuk yaparken havarilerin ilginç bir isteği oluyor. Diyorlar ki ya İsa, bunca zaman uzun bir yolculuk yaptık. Karnımız da acıktı. Bize gökten bir sofra indirsen, Rabbimizin iste-, isteyip de gök, bize Rabbimiz gökten bir sofra indirse. Hazreti İsa Aleyhisselam diyor ki Subhanallah, bu nasıl bir istektir bu? Diyorlar ki yani Rabbimizden bir sofra indirmesini iste. Biz o sofradan yiyelim, rızıklanalım. Kalbimiz de mutmain olsun. Hem de şükredenlerden olalım. <coughs> İsa Aleyhisselam Rabbimize münacaat ediyor, dua ediyor. Rabbimiz bize gökten bir sofra indir diyor. Bu bizim için bir bayram olsun. Bizden öncekiler ve bizden sonrakiler için de bugünü sabitleyelim. Bugünü bir, bizim için bir bayram olarak kutlayalım diye Rabbimize dua ediyor ve gökten bir sofra ediyor ve buna şükrediyorlar. İnsanlar bir şeyi unutulmaz kılabilmek için bazen bir anıt yapıyorlar. Kendinden öncekiler ve sonrakiler bunu görsünler ve bu bilgiyi kalıcı hale getirmek için böyle anıt yapıyorlar. Veyahut günlerden bir zamanı bir bayram tahsis ediyorlar. Devran döndükçe o gün yapılan faaliyet, fiil hiç unutulmasın. Kendisinden sonraki gelen kuşaklar da o günü hep ansın. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bayram günü çoluk çocuk, yaşlı büyük, genç kadın, ihtiyar herkesin toplanmasını isterdi. Çünkü özellikle çocukların hafızasında bu yer edecek. Ondan sonra gelecek kuşaklara bu aktarılacak, bu sevinç ve coşku daima taze ve diri kalacaktı. Hatta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hicretten sonra Medine'ye geldiğinde Medine'deki insanların bir takım adetler edinip o günü bayram olarak kutladıklarını gördü. İşte kimileri bahar şenliği adı altında, kimileri işte ateşler yakıyor, üzerinden atlıyor. Oradakilere sordu. Dedi bu nedir? Biz bugünleri bayram olarak kutlarız dedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki Rabbimiz bize bunlardan daha hayırlısını verdi.
Bunlardan daha hayırlısı sizin için Ramazan bayramı, yani Fıtır bayramı ve Kurban bayramıdır. Pekala bize ne oldu da e, biz bayram yaptık? Biz onunla rızıklandık. Biz ona şükredenlerden olduk. Bize gökten ne indi diye soracak olursanız, İnna enzelnâhu fî leyletil kadir. Bize Kur'an'ın nuzulü birlikte Kadir Gecesi'nde Kur'an nazil oldu. Biz işte bayramı o zaman yaptık. Kur'an'ın nazil olma süreci başladığından itibaren biz bayram yaptık, başladık ve onunla rızıklandık ve onunla bereketlendik. Ondan sonraki Ramazan ayında bayram yaptık. Kurban zamanında da Allahu Teala ibadetlerimizi kabul eylesin eksikleriyle. Biz bütün bu bayramlarla rızıklandık. Bizler kula kulluk etmeyiz. Biz yerleri ve gökleri yaratan Allahu Teala'ya kulluk ederiz. Biz ne güneşe taparız, ne aya taparız, ne yıldıza taparız, ne de insandan medet bekleriz. Bize güç, kudret sahibi, azamet sahibi, gökleri ve yeri yoktan var eden Allah'a ancak kulluk ederiz. Ramazan ayı bittikten sonra da pekala bizim elimize ne geçti diye bir düşünelim. Ramazan ayı bitti. Tamam da bizim elimize ne geçti? Bu işten işte nasıl rızıklandık, nasıl faydalandık? Kâr mı ettik, zarar mı ettik diye bir muhasebe yapmak lazım aslında. Rabbimiz ne buyuruyordu? Sizden önceki ümmetlere farz kılındığı gibi sizlere de oruç farz kılınmıştır. Umulur ki takvaya erişirsiniz. Yani aslında Ramazan ayında oruç tutmanın bize sağlayacağı faydayı söylüyor. Umulur ki takvaya erişirsiniz. Allahu Teala ibadetleri ancak takva sahiplerinden kabul eder. Sadece Allah'ın rızasını gözetenler, ibadetleri sadece Allah'ın rızasını gözetenler ibadetleri kabul olur. Onun için insan aslında az çok belki şu anda ibadetin kabul olup olmadığı endişesini taşırsa bile bu imanın bir gereğidir. Öyleyse Ramazan ayında oruçları kabul edenler takvaya erenlerdir. Bunun dışında diğerlerinin amelleri boşa gitmiştir. Aslında yeryüzünde ilk cinayet de bu yüzden çıkmıştır dostlar. Nasıl ilk cinayet bu yüzden çıkmıştır? Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de Habil ile Kabil kıssasından bahseder. Değil mi? İkisinden de bir amel yapmalarını istemişler. İkisi de bir amel yapmış. Fakat birininki kabul olmuş, birininki kabul olmamıştı. Yani ikisine de bir kurban kestirdiler. Birininki kabul oldu, birisinin kabul olmadı. Kabil bu durumdayken ne yaptı? Nasıl olur da benim kurbanım kabul olmaz dedi. Habil de dedi ki Allahu Teala ancak takva sahiplerinin amellerini kabul eder.
Sen suçun için bana atıyorsun ki. Sen bana el kaldırsan bile ben sana asla el kaldırmayacağım. Kabahat benim değil. Benim için ortadan kaldırmak istiyorsun. Halbuki Allahu Teala buyuruyor ki takva sahiplerinin amelleri kabul edilir. Öyleyse yapacağımız ve bundan sonra yapacağımız bütün amellerimizi çok titiz bilgiyle, donanımla yapmamız lazım. Öyle ben yaptım, kabul oldu endişesi insanda olmaz. Allah amellerimizi kabul etmesi için korku ve endişe içerisinde olmamız gerekiyor. Habil o zamanlar koyun çobanlığı yapılıyor diyor kaynak tefsir kitaplarında. Sürüsünün içerisindeki en kıymetli, en gözde hayvanını aldı, onu kurban etti. Kabil ise çiftçilikle, tarımla uğraşıyor. O kadar yeryüzü bunlara tahsis edilmiş. Her yer onların aslında. Yani tefsir kitaplarında geçtiği kadarıyla kendi ektiği ekinlerin içinde yere yatık olanları, yani tam böyle filizlenmemiş olanları seçti, getirdi ortaya bıraktı. Onun için Rabbim Habil'in kurbanını kabul etti, Kabil'in kurbanını kabul etmedi. Hatta Habil'in koçu ne oldu? Gökyüzüne yükseldi. Hatta tefsir kitaplarında bazen İsrailiyet olsa anlatılıyor. O koç bir gün geldi, İsmail Aleyhisselam kurban edilmek üzereyken İbrahim Aleyhisselam'ın önüne indirildi. Demek ki kabul edilmiş bir amel bizden sonra kuşaklara da yansıyacak. Onlara da faydası olacak. Onun için amellerimize dikkat edelim. İşte Rabbimiz buyurdu ki oruç size farz kılındı. Umulur ki takvaya eresiniz. Ahiret hayatı gelince hepimiz Rabbimizin huzurunda toplanacağız. Tabiri caizse hepimizin önünde karneleri olacak. Karnelerimizi alıp bakacağız. Tabii ki karnelerini sağ elinden alanlar mutlu ve şen olacaklar. Aslında orada kimlerin amelleri kabul olmuş oluyor? Yani çok amel yapanların, yani defterine baktığı zaman, karneye baktıkları zaman çok amel yapanlar önde olmayacak. Amelleri az olsa kabul edilenler önde olacak. Yani orada geçerli not kabul edilen amellerde olacak. Yani biz Ramazan'da aç durduk, nasıl amellerimiz kabul edilmez diye düşünmeyelim. Hazreti İbrahim Aleyhisselam, Hazreti İsmail Aleyhisselam'la Kabe'nin duvarlarını yükseltmeye başladı biliyorsunuz. Kabe'nin duvarlarını yükselttikten sonra ne yaptılar? İkisi birden Estağfirullah. Rabbena tekabbel minna inneke entes semiyul alim. Rabbimiz bunu bizden kabul buyur dediler. Yani biz Kabe'nin duvarlarını inşa ediyoruz, yükseltiyoruz. Bu amel kabul olmayacaktı. Hangi amel kabul olmayacak demediler. Rabbimiz bunu bizden kabul buyurdu dediler. <clears throat> Neyse sözü fazla uzatmayayım.
Hazreti Ayşe annemiz şöyle buyuruyor. Kur'an-ı Kerim'de bir ayet var ki onlar amel işlerler fakat korku içinde amellerini işlerler. Bunlar hırsızlık yapanlar mı? Zina yapanlar mı? Diye sorunca Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayır der. Bu amel yapanlar, korku içinde amellerini yapanlar, namaz kılanlar, hacca gidenler, zekat verenler, sadaka verenlerdir. Ya Resulallah nasıl oluyor deyince işte onlar öyle insanlardır ki bütün bu salih amelleri yapsalar da bizim amellerimiz acaba kabul oldu olmadı mı endişesi taşırlar. İşte onu öne geçen o kimselerdir diye Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Rabbimiz eksiklerimizle bütün amellerimizi kabul eylesin. Geçmişlerimize rahmet eylesin. Videoyu fazla uzatınca fazla dinleneceğini sanmıyorum. Bizim de faydamız olsun diye kısa videolar çekiyoruz inşallah. Paylaşın, dinleyin. Bize dua edin. Biz de size dua ediyoruz. Ve ahire davan elhamdülillahi rabbil alemin. Tüm geçmişlerimize rahmet eylesin. Hayatta olanlara sağlık, sıhhat, afiyet versin. Hasta olanlara şifa versin inşallah. El Fatiha.